Kosif neredesin? Almışsın veledi gitmişsin.
yüz altıyı bakıma götürüyoruz arkadaşlar.
Bu da mı akülü araba?
Vince kaldıracağız, altına bakacağız. Size canlı canlı piston göstereyim. Sanayi seviyorum ya. Nasıl dönüyor? Uçmadın mı? Ha? Kardeşim? Abi bas. Hadi bakalım. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün sabahın erken saatlerinde saat dokuzda Enes'le buluştuk arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün bir önceki videoda da söylediğim üzere yüz altıyı bakıma götürüyoruz arkadaşlar. Vince kaldıracağız, altına bakacağız. Ne var ne yok. Bugün her şeyi çözeceğiz. Çünkü aldığımızdan beri hiç baktırmadık arkadaşlar. Eksiği var mı, gediği var mı? Mesela Alptekin de bilmediği bir şeyler olabilir. Bir baktırmakta fayda var değil mi Enes? Aynen. Yani o kadar gazlıyoruz ediyoruz. Korkuyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz çünkü. O yüzden bir baktırmak lazım arkadaşlar. Bir de sanayiye gidelim bakalım neler yaptırabiliriz başka. Onlar hakkında da bir bilgi alalım. Öyle arkadaşlar şimdi yüz altıya geçiyoruz ve doğru Erdoğan Usta'nın yanına gidiyoruz. Hadi bakalım. Aa, arkadaşlar bu arada video başlamadan önce like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı, Kosif abinizi bir milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım video devam ediyor. Perfect, perfect, perfect. Erdoğan Usta'ya yetişmemiz lazım. Biraz geç kaldık. Asa geç kalmadık da. Hani mesaj attım ona ben. Dedim bir yarım saat daha geç kalacağız. Erdoğan Usta dedim çekim falan yapıyoruz biliyorsun biz dedim. Yani bizim işimiz çekim. Biz her şeyi abonelerimizle birlikte yapıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle. Yani yapılabilecek bir şey yok. Haliyle anca geri gidebiliyoruz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim arabada Alptekin'den aldığımızda olan bir sorun vardı. O da şu. Bakın şimdi ses gelecek mi bilmiyorum. Bak. Duyuyor musunuz? Araba boştayken şanzımanda böyle bir hışırtı geliyor. Debriyaja bastığım anda o sesi kesiyor arkadaşlar. Belki duyuyorsunuzdur. Tırırt yapıyor. Onu da soracağım, onu unutmayalım. Arkadaşlar siz de bana hatırlatın olur mu? Aşağıya yazın yorumlara, deyin ki abi şanzıman vardı onu unutma. <laughs> Öyle arkadaşlar. Gidiyoruz. Işık yandı. Haydi bakalım Cico. Yapıştır Cico. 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 Ulan nasıl bir arabasın sen ya? Fişek ya. Yemin ediyorum fişek. Fişek kardeşim benim. Bir de şu ön taraftan çok fazla ses geliyor arkadaşlar. Erdoğan Usta'yı zaten bir bindireceğim arabaya. O sesleri ona sormak istiyorum. Yani bunlar zararlı mı değil mi? Nedir aga bunlar yani, anladın mı? Eğer sıkıntı yok bunlar da normal eski araba bilmem ne falan, araban düşük ondan dolayı olabilir diyorsa zaten o söyleyince rahat edeceğim yani. Ben öyle az buçuk ben de tahmin ediyorum ama ondan bir duymak lazım. İşin ehlinden, ustasından bir duymak lazım böyle şeyleri. O zaman daha bir rahat ediyoruz arkadaşlar. Bu arada gideceğimiz yer Ümraniye Sanayi Sitesi. Hemen bizim evin arka tarafında, çok yakın. beş dakika sürüyor yolculuğumuz yani.
Evet. Sanayiye giriş yapmış bulunmaktayız gençler. Akülü arabayı boyadığımız yer şurasıydı ya. Ustamız var. Usta hiç bakmıyor bize. Ustam hiç bakmıyorsun bize ya.
Oo abilerin kralı, nasılsın?
Ne haber abi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyisin. Ben seni görmüyorum ki bakayım.
İyi çok şükür abi.
Nasıl ben seni?
Abi gelemedik işte ya. Daha önce geldik.
Bir yaramazlık yok.
Makineyi aldık getirdik.
İyisin.
İyi çok şükür.
Makine bu mu?
Makine bu.
Tamam işte, güzel, süper.
Erdoğan Usta'nın yanındayım. Bir bakımını yap bakalım dedik yani ne var ne yok eksiklik gider.
Tamam. Tamam, buradayım. Ya, yoğunum. Bir de yalnızım ya.
Geleceğim yanına. Aynen abi.
Biliyorsun, yoğunum o.
Sen çalışkan adamsın abi, her türlü halledersin.
Çalışıyorum.
Daha hala seninle çırak videosu çekecektik biz.
Arabalar çekeriz çekeriz.
Çekeceğiz. Geleceğim bir gün yanına.
Çekeriz herhalde.
Ben bir Erdoğan Usta'nın yanına uğrayayım bakayım. Erdoğan Usta'nın arabanı bu arada birini kaldırmışlar yukarı. Bir araç var orada. Erdoğan Usta'nın mekanı orası. Biz bir aracımızı çekelim. Erdoğan Usta gelmedi mi? Evet be. Erdoğan Usta selamun aleyküm. Bize kızgın mısın abi sen ya? Ya nasıl yaktım ben seni? <laughs> İnelim bakalım. Ne oldu abi?
Abi mesaj atmışsın geç geleceğim diye aşağı.
Hayır, yarım saat sonra geleceğim dedim abi. Yani yarım saat geç kalabilirim dedim. İşte bir kırk dakika oldu.
Ah abi yarım saatlik işi bilmiyor ki işte gelen arabayı da mecburen geri çeviremiyorsun ki abi, nasıl çevireceğiz?
Sıkıntı yok abi, bizim vaktimiz var. Sen ne dersen o, buranın kralı sensin. Yapacak bir şey yok.
Abi ne kralı abi?
<laughs> Bak motorcu adam böyle oluyor işte arkadaşlar.
Evet.
Pi abi şu ne? Pistonlar değil mi bunlar?
Burası eksantrik mili. Bunlar itici.
Ha, egzantrik. Hmm.
Pistonlar bu kapağın altında yani. Şimdi kapağı çıkartacağız biz.
Görüyorsun, öğrenmeye geldik buraya biz.
Şeyin altında.
Şey bahane yani, bakım bakım bahane.
Ama
Asıl olay öğrenme. Eski günlere döndük abi, ne yapalım, yirmi üç yaşında araba aldık. Bir şekilde bir şeyleri öğrenmemiz gerekiyor artık yani. Mesela o egzantrik millerini falan değiştiriyorlardı, yanlış mı hatırlıyorum ben, değil mi?
bazıları e, şey yapmak için e, dereceli eksantrikten takıyorlar işte.
Heh, dereceli takıyorduk aynen, hatırladım.
Biraz daha süratli olsun.
üç yüz altıda vardı çünkü öyle işler.
Şu an G T'lerde en çok zaten e, şey makinelerde vardı. G T I'lerde vardı.
Hmm.
Evet, bu Fiat Abarth Mabart'lar vardı.
Aynen.
Onlarla falan yaparlardı.
Bu normal headers ama bu bunları non manifold, ha manifold'tu tamam.
Bu yok. Bu normal manifold. Headers'ı Headers ayrı ayrı çıkış. Her piston başının şeyde çıkışta, egzoz çıkışında ayrı ayrı borularla gider.
Hmm.
Aşağıda belli bir noktada birleşir, devam eder.
Birleşiyor.
Aynen.
Bu geni, burayı daha genişletiyorlar yani bir nevi.
Geniş tutmuyor abi. Bunu iptal ediyor. Her şey başına bir tane boruyu getiriyor. Birer tane getiriyor, getiriyor, bir aşağı doğru getiriyor.
E burada da boru var aslında.
Aşağıda ama burada bir, bir ama bunlar bak hepsi bir çıkıyor Onda ayrı ayrı gaz çıkıyor.
Peki farkı ne oluyor? He, ayrı ayrı çıkıyor.
Aşağıda birleşiyor, noktada birleşiyor.
Anladım. O da neyi sağlıyor? İçeri, şey, içerideki havayı daha rahat dışarıya atmasını sağlıyor.
Tabii aynen. Daha rahat versin diye biraz da performans.
Performans. Ne kadar içerideki pis hava çıkarsa o kadar da içeride patlayacak yer kalıyor.
Evet. Aynen, aynen. Tabii.
Arkadaşlar görüyorsunuz bak, bak gel, geleli kaç dakika oldu? İki dakika. Neler öğrendiniz? Ben de öğrendim Erdoğan Usta. <laughs> Unutmuşum biliyor musun abi? Yani yıllar geçti. Birçok şeyle böyle ilgilenirdim. Hepsini unutmuşum. Öyle bakıyorum, arabayı aldık, öyle bakıyoruz sadece. Arkadaşlar bakın size canlı canlı piston göstereyim. Hep duyuyorsunuzdur sağda solda. Şunlar inip çıkıyor değil mi abi?
Aynen abi. Evet.
Peki şeyi soracağım abi. Mantalite şimdi diyelim filtreden, yani bizim hava filtresi burada ya.
Evet.
Hava buradan girdi.
Evet.
Sonra bu patlama nerede? Şurada mı oluyor? İçeride mi oluyor?
Yanma noktası burası.
Ha, yanma burada oluyor.
Yanma noktası burası.
Yani e, havayla, evet.
Şimdi o üst kapak, üst kapağı söktük ya, orada siboplar var.
Evet.
Bak ateşli buji var. Benzin buraya doluyor.
Ha, benzin buraya çekiyor benzini.
Tabii benzini basıyor enjektörden, bakın şu enjektörlerden benzini basıyor içeri.
Ha, şuradaki şunun üzerindeydi biraz önce.
Tabii aynen evet.
Şunun içinden benzin buraya doluyor.
Pistonu buraya basıyor. Ateşe bu piston yukarı çıktığı zaman sıkışma anında patlama yapıyor.
Ha, sıkıştırma dediğimiz olay da aslında o oluyor.
Tabii. Aynen.
Ya ben aslında biliyorum da bunu arkadaşlara biraz daha şey anlatıyorum.
Aynen. Sıkıştırma anında zaten başta çalışmıyor. Bunlar zaten ikisi aşağı iner, ikisi yukarı çıkar.
Öyle mi?
Tabii.
Standart hep.
Hepsi öyledir. Görüyor musun abi?
Hmm. Ha bak indiriyor oradan arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak biri çıkıyor biri iniyor.
Bak şu anda gördün mü?
O zaman bir burada yapıyor patlamayı, bir burada yapıyor.
Tabii, bir, tabii, aynen, tabii. Şimdi hepsi bir anda olsa zaten çalışmaz zaten. Boşa çalışmaz, aynen.
Çalışmaz mantık olarak. Yani buraya benzinler geliyor, burada havayla birleşiyor, patlıyor.
Aynen. Havayla bir, evet, buji ateşlemesiyle beraber yanma.
O zaman şeyi de söyleyeyim ben hemen arkadaşlar. Arkadaşlar dedim ya ben üç yüz altı N O S bağlatmıştım. Abi N O S bağlattık biz ama kullanmadık. O N O S'taki mantık da şu o zaman. Çok soğuk bir hava içeri giriyor.
Aynen. Evet.
İçerideki patlamayı şiddetlendiriyor. Orada şey mi oluyor? Pistonlar çıldırıyor herhalde değil mi?
Yanma noktası işte tabii. Aşırı fazla ama ısındığı zaman bu sefer şeyden
Türkçesi o değil mi? Değil mi bro?
Aynen öyle abi.
Çıldırıyor. Pistonlar çıldırıyor herhalde. Yukarı aşağı yukarı aşağı.
çıldırıyor. Çıldırıyor evet.
Tabii ki o, o daha fazla arabaya hareket verdiği için de araba daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Biz geldik, sen ne zaman dersen biz burada bekleriz. Sanayiyi severiz abi.
Neyi vardı ki abi arabanın? Ne?
Abi hiçbir şey yok araba.
Ya ne yapılacak yani daha doğrusu?
<laughs> Ee, abi arabayı biz aldık, Giresun'dan getirdik ama hiç baktırmadım ben. Hani aldığımız adam da güvenilirdi. Araba da temizdi. Yani biraz daha temizdi. Oradaki bir ustaya da baktırdık.
Evet.
Ee, dedim ki ben bunu baktırayım. Dedim Erdoğan Usta'ya bir gideyim, bir lifte kaldırayım. Bir bakalım hani e, de, belki değişecek yerleri vardır.
Herhangi bir şey falan var mı? Herhangi bir sorun falan.
Sorun yok. Tek bir sorunumuz var abi. O da e, şanzımanda frene bastığım anda e, şey debriyaja basmadığım anda, normal boşa aldığım anda bir yüzük sesi geliyor. Debriyaja bastım mı o kesiliyor. Oradaki Giresun'daki bizim tan- akrabamız dedi ki o çok büyük bir şey değil dedi. Ama adam dedi ki ben buna yedi bin lira harcadım dedi, yine yaptıramadım dedi, kesemedim sesi. Bilmiyorum, öyle bir sorunumuz var. Ama hani var tabii tabii.
Şu anda peki o ses var mı? Şu anda duyabilir misin? Şu anda şu anda.
Şöyle çalışırken bile duyarsın.
Duyuyor. Çalıştırın bakayım beyefendi.
Çalıştıralım.
Bakın arkadaşlar şimdi daha net duyuyor. Bak kesti abi. Duyuyor musun?
Bas abi. Bırak. Evet abi. O ne biliyor musun abi? Grup bilyası.
Çok büyük bir şey değil dedi bizim usta.
Şanzıman. Değil ama o ses biraz fazla burada ama. Bak şu anda.
Öyle mi?
İlk sabah soğukken çalışırken daha biraz daha, daha net duyarsın.
Evet.
Yağla ne kadar? Çünkü kuyruk bilyası kuyruk tarafı olduğu için yağlama oraya biraz geç gider.
Hmm.
Geç gidene kadar hırıl hırıl ses yapar. Debriyaja bastığın zaman zaten kavrama. Bak şu an dönmüyor. Durdu. Şu anda kavrama durdu. Bıraktığın zaman kavramaya geçer. Bak debriyaja basıyorsun ya, şu anda balatayı boşa çıkardın. Bıraktığın zaman sıkışıyor, motorun gücüyle başlıyor dönmeye.
Dönmeye başlıyor. Bu yapılabilir bir şey mi sence?
Şimdi bir kaputu aç abi sana zahmet.
Açayım. Kaput nereden açılıyordu bunun ya? <laughs> O kadar unuttum ki her şeyi. Dur bakayım. Ha şurada şurada.
Evet. Bırak.
Nedir abi?
Şanzıman abi.
Değil mi? Şanzımanda değil mi?
Şimdi abi şöyle bir şey var. Şimdi evlatını bilmediğimiz için bu şanzımanın hani yağsız mı kaldı? Dişler mi ses yapıyor? Rulman ama şu anda rulman sesine benziyor. Ama söküldüğü zaman dişlerde belki yanık da olabilir. Yanık varsa o sesi kesemezsin abi.
Öyle mi?
Aynen.
Ha.
Şanzımanın dağılması lazım.
Öyle mi?
Tabii şanzımanı dağıtmadan bunu yapma şansın yok. İkinci bir şey.
Anladım.
Hemen olacak iş değil o.
Evet.
Artı şöyle söyleyeyim. Dağıtabilir de dağıtmayabilir de, bak ben sana söyleyeyim. Onu göremiyorum şu anda. İçinde küçük misketler kırılırsa direktmen şanzımanın içine bütün dişleri patlatırsın abi.
Anladım. Sonra ne yaparız?
Sonra e, şanzımanı artık omuzumuza alırız, artık bir şanzıman ararız yani. <laughs> Şanzıman üstüne yürüme abi. O dağıtabilir her an. Hiçbir ne zaman yapacağı belli olmaz abi.
Öyle mi?
Aynen abi.
Tamam.
Şimdi bak nasıl yapalım biliyor musun abi?
Nasıl yapalım abi?
Ben sana şöyle bir yardımcı olacağım.
Kapatayım mı bunu?
Kapat abi.
Evet abi.
Şimdi şu araba bitiyor şimdi. Bunu hemen kaldıralım, tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Makineyi lifte kaldıralım, bir görelim, tamam mı? Ona göre ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Şöyle bir şey. Şanzımanın arka kapağını söküp de eğer yapma durumum olursa, hani dağıtmadan, fazla detayına girmeden, tamam mı?
Evet. Hı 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 hı.
Eğer bilyaları arkadan çıkartırsak bu işi ben çözerim abi.
Süpersin abi.
Kaldıralım.
Tamam.
Diğer taraflarına da bakalım. Göz gezdirelim.
Tamam süper.
Var mı yok mu?
Bir daha bir şey var mesela. Araba gidiyor ya. Langur lungur şuralardan ses geliyor. Bunlar normal de olabilir. Ya korkuyorum bazen böyle otobanda gidiyorum.
Ama tabii bakarız.
Lük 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 yapıyor falan.
Hani ne bileyim, rotunda motunda herhangi bir şey var mı yok mu?
Heh, bir şey var mı yok mu?
Şimdi bakarız abi, tamam mı?
Tamam.
Eğer hani anormal bir şey yoksa
Heh? Zaten ha bir de sağa çekiyor abi. Rot balansa da girmesi lazım.
bıraktığın zaman mı?
Evet.
O lastikten de yapar. Bıraktığın zaman araba böyle akar. Sağa veya sola doğru akar.
Evet akıyor. Şey yapacağım, bu air'lar varmış abi. İnip kalkan. Herkes onu yazıyor. Diyorlar ki abi air taktır arabaya. Böyle basıyorsun tuşa yükseliyor, basıyorsun iniyormuş.
Taktırabilirsin abi.
Ya maksat e, hem onların da gönlü olsun. Ben de abi ben üç yüz altı varken ben de yıllar önce ben Ee, üniversite öğrenciliğimde vardı bende.
Evet.
Üniversiteyi bitirdim. Tam çalışmaya başlayıp arabaya bir şeyler yapacağım abi. Kaza yaptım, pert oldum. Vallahi Haziran'da okulum bitti. Ağustos'ta işe girecektim. Haziran'ın ortasında kaza yaptım, pert oldu.
Evet.
Nasip olmadı. İnşallah bu arabada her şeyi yapacağız böyle. Hem izleyicilerle birlikte dolduracağız yani, kafamızda o var. Seviyoruz bu araba işlerini ya. Vallahi seviyorum. O şanzımanı indirirsek var ya arkadaşlar. Kosif abiniz burada Erdoğan Usta'nın yanında çır- kesinlikle çırak olacak o gün, merak etmeyin.
Yani tesisat kurcalanmış biraz sadece.
Evet evet bir şeyler mesela akü kendi kendine bitiyor abi. Geçen gün bitti, vurdurduk.
Bitiyorsa muhtemelen bir, bir yerde kaçak da olabilir.
Yani bunlar da akü niye bitiyor abi bu eski arabalarda?
Ya arabanın bir eskime şeyi var abi.
Değil mi?
Tesisatın yorulma şeyi var. Hani evlerde böyle biliyorsun tesisat zamanı ne oluyor?
Kablolar eskiyor.
Bozuluyor, bozuluyor, patlıyor bir yerde. Arabada aynı şekilde abi.
Değil mi?
Tesisat bozulur çünkü baksana abi her taraftan bir kablo çekince ne yapıyor?
Kablolar bir şeyler.
Akünün tesisata dönüyorsun. Tesisat kaldırmıyor. Şimdi amfi koyuyorsun. E kaldırmıyor. Her şey bunu voltaj çekiyor. Tesisat ölüyor yani abi. Eski arabalarda biraz sıkıntı abi ya.
Tadı da burada be abi biraz.
Ha?
Ha, tadı da burada. Ben Peugeot'da abi teyipsiz gezdim aylarca ya. Sürekli sorun yaşıyordum.
Abi bizim bile geri götürür geliyorlar. Yani kimse e, var.
Bak kilidi çalışmıyor. Orası çalışmıyor.
Hastalık abi bunlarda.
Var değil mi?
Evet var abi. Bunlarda var.
Bizim üç yüz altı da öyleydi. Camları çalışmaz, ağır çalışır.
Bunlar var.
Hep bir sorun vardır yani elektriğinde ama yeniler de çözdüler abi. Bizde üç bin sekiz var. Onda kalem gibi teknoloji çok başka oldu.
Teknoloji farklı abi. Tabii olacak tabii abi. Her taraf.
Ama bunda şöyle bir güzellik var abi. Diğerlerine biz baktık falan. Bunlarda rolanti sorunu var biliyorsundur. Bizim üç yüz altıda da vardı.
Tutmaz. Tutmaz abi. Aynen. Aynen abi.
Yapacak. Bunda yok abi o. O benim biraz kafamı böyle bir en azından mutlu ediyor.
Ama buna da buna da biraz kurcalamışlar ama abi.
İlla ki abi. Vardır bir şeyler. Abi sanayi seviyorum ya. Sanayi var ya. Benim çocukluğum ya. Çok seviyorum. Geldim bak çayı geliyor. Buradaki çayın tadı hiçbir yerde yok. Diyet olmasam burada yemek de ısmarlardım Enes sana.
Sanayi tostu giderdi abi diyette olmasa.
On, sen ne diyorsun var ya. Yanında of zerolar, kolalar havada uçuşurdu burada.
Bu şanzıman işi inerse abi aşağı daha buradayız demek ki.
Buradayız. Şanzımanı indirirse buradayız. Yapar ya Erdoğan Usta her türlü. Geldi Erdoğan Usta bak orada. Erdoğan Usta çay geldi bu arada. Aldın mı çayını? <laughs> Erdoğan Usta bu arada arkadaşlar bizim mahallede kendi semtimizdeki hemen hemen bütün arabaları o yaptı. Bakımlarını o yapar. Hep onun elinden geçmiştir mahalledeki bütün eski arabalar. Bizim tanışmamız daha sonradan oldu. Ben bir ara bir üç yüz altıyı da getirmiştim ona. Hatta bizim rolanti sorunumuz vardı o zaman. Oksijen sensöründen demişlerdi falan. Düzelmemişti bir türlü. Ondan sonra ben pert ettim. Tam çalışacağız. Bir şeyler yapacağız arabaya. Bir masraf yapacağız. Egzoz takacağız. Gerçi egzoz taktım bir şekilde de. Bir şeyler yapacaktım. Kısmet olmamıştı ama bu arabada yapacağız inşallah. Hey yudumlayayım kardeşim. on numara beş yıldız. O zaman başlıyoruz abi, ben alıyorum arabayı ileri. Abi bir şey soracağım peki sana. Arabada ilk sabahları çalıştırdığımda özellikle diye bir ses yapıyor. O niye yapıyordu? Kayıştan mı yapıyordu? Marş motoru. Evet yapıyor. İlk gaza bastığımda falan oluyor yani. Ya da çalıştırdığımda oluyor. Marş motoru okey. Bakarız ona da. Ne sorsan cevap alıyorsun arkadaşlar. İşte güzelliği de burada biraz ya. Güzelliği de burada sanayinin. Ne sorsan cevap alıyorsun. <laughs> Bak bu şanzıman da...
Bir de geçmiyor. R'ye geçmiyor kolay.
Ya o tam basamıyoruz ondan oluyor da. Sen mi almak istersin? Bak tam basınca nasıl takırt diye giriyor. Seviyorum aga, mutluyum yani. Sanayide mutluyum. Gerçekten mutlu oluyorum. Bu lift oluyor arkadaşlar bu arada, bilmeyenler varsa lift. Burada arabayı yukarı kaldırıyorlar. Alt olduğu gibi ortaya çıkıyor. Ne var ne yok görülüyor.
Biraz kaldırabilir misin?
Kaldırayım.
Çok az daha. Tamam.
Okey. Araba dokuz yüz elli kilo olunca bir de kardeşim. Yani biliyorsunuz. Kaslı olunca kaldırabiliyoruz arabayı da birazcık. Buradan da mı? Tamam. Kalkıyor mu? Kaldırıyor arabayı. Araba yalnız yükseldi. Buradan bakınca alttan şasi tutuyor. Bu lastikler tabii amortisörler boşa çıktı. Araba yüksel. Araba yüksek de güzelmiş ha. Araba yükselsem mi böyle ya? <laughs> Bak nasıl dönüyor. Araç boşta. Bu arada burada bijonumuz yok. Bir tane eksik. Bunu zaten bize Giresun'dan aldığımızda da söylemişlerdi. Bir arkadaş da bir önceki videoda yakalamış onu. Yok. Instagram'daki videoda yakalamış. Instagram'da son yaptığımız videosu var ya yüz altının, Cico'nun. O videoda yakalamış. Demiş ki ulan orada nasıl yakaladı ya? Kral demiş bir tane bijon eksik galiba, dikkatli ol falan filan demiş. Hayret dedim. Herkesin bir iç sesi var ama şunun altına girince biliyor musun? Ulan ya düşerse. Hep bir iç ses.
Şimdi bu şanzıman daha önceden bir bir işlem görmüş.
Görmüş mü?
Sinan Serhan Bey bir gelsin abisi bakın bana. Muhtemelen bunu buradan, yani ön düzende salıncaklarla şu akız, şu zerotlar falan bu arabada bir kere değişmiş abi.
Zaten bunu yedi bin lira harcadım dedi adam. Evet. Hmm.
Tamam mı? Muhtemelen bu araba buradan alttan vurdu, bir darbe aldı.
Evet.
Görüyor musun abi? Bak buradan şu ön muhafazaya kadar, şuraya kadar kırmış, görüyor musun? Bak kaynak.
Evet, evet. Kan kaynak var orada, doğru.
Kaynak var, görüyor musun bak abi?
Şurada arkadaşlar.
Heh, gördün mü? Şimdi o sesi de zaten bunun içindeki grup, şurada grup bilaları var iç kısımda.
Hı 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 hı.
Tamam mı? Bunun için normalde bu şanzıman aşağı inecek, dağılacak. Oradaki normalde buradaki ve şu dipteki bilyalar değişmesi lazım. Ama şu arka kapağı indirmeden hani sökersek, şuradan arkadan ulaşabilirsek öyle bir şey yapacağız.
Evet. E, evet.
Ama yani burası tam net değil de eğer olursa buradan işi halletmeye çalışacağız.
Tamam, süper.
Kısa yoldan halledeceğiz yani.
Halledeceğiz.
Çok fazla detaya girmeden.
Abi bir şey söyleyeyim. Mesela şuralarda yağlar oluyor mesela. Bunlar normal mi burada yağ olması mesela?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim Cihan'a. Bu buradan zaten açılmış ya, bak görüyor musun? Buraya da bir darbe alınca burada bak görüyor musun?
Ha. Aa evet, şuralar.
Gördün mü? Zaten bu şanzıman buradan kırıldığı zaman bu şanzımanı komple aşağı almışlar. Bunu dağıtmışlar zaten.
Dağıtmışlar.
Tamam mı?
Burayı yapmışlar. Bak görüyorsun abi, hep akıslar falan hepsini yeni takmışlar bu arabaya.
Hmm.
Bak salıncaklar.
Şu akıs bu mu?
Bu akıs komple bak buradan başlar, tekerden başlar şanzımana kadar. Görüyorsun bak.
Hmm.
Bunlar hep böyle yeni takmışlar bunlar.
Evet.
Şurada da bir ufak böyle bir delinmiş sızıntı oldu yapmışlar.
Sızıntı gibi bir şey mi var? Bu ne abi? Karter mi?
Karter, yağ karteri. İşte bu araba alçak olduğu için abi hep böyle altını zaten bu arabanın birazcık vurursun yani.
Kosif abi de biliyor bir şeyler.
Sesler de abi sana şöyle söyleyeyim, yaylar birbirine vuruyor.
Öyle mi? Hangi yaylar abi?
Bak abi gel abi şuradan gel. Yukarı bak, görüyor musun? Bak televizyonlara bak.
Evet, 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 evet.
Bak görüyor musun? Şimdi muhtemelen onlar her ısıtmışlar herhalde, yummuşlar. Yumdukları için baklar birbirine aşağı indiği zaman aynen birbirine çar çarpmaması lazım.
O yuvarlaklar birbirini vuruyor orada.
Çarpar da ses de yapar.
Ha.
Yani abi dediğim gibi yani e, bunun için ya burayı başlayacağız, buradan bakacağız. Eğer olmazsa mecburen zaten şanzıman sökülmesi lazım bu arada.
Tamam. Mesela abi şeyi soracağım. Enes gel bak böyle. Mesela şu sarı ya.
Evet.
Bu, bu ne oluyor? Bu dif, difra, torsiyon.
Bu arka torsiyon abi bak komple, evet.
Tor
Bunlarda arkada yay yok, bunlar torsiyondan alır şeyi.
Bunun sarı sarı olması şey geliyor bana aklıma.
Yok bu Peugeot'larda yok.
Acaba diyorum başka yani sökme de olabilir bir yerde değil mi?
Hayır yok yok yok.
Öyle mi?
Fabrikasyon orijinal abi.
Öyle mi?
Bak bu da kırmızıdır. Bu sarıdır yani. Orijinal bunlar.
Hmm.
Sonradan boyama falan değil. Buralarda çok fazla öyle bir burada yok.
Değişen bir şey yok gibi değil mi?
Burada önde bir şeyler var abi.
Orijin duruyor. Öne baktığın zaman işler biraz değişiyor arkadaşlar.
Evet. Taraf.
Görülüyor. Peki burada dört disk mi abi frenler?
Düz. Evet.
dört, dört disk değil mi?
Evet, evet.
Ben yüz altılarda te- tek sanıyordum önde. Bizim üç yüz altıda dörttü.
Yok. Ee, altı derken dört derken onlarda da disk vardır.
Evet, onlar da dört disk.
Bunlar abi hep böyle tek kapı olan arabalarda genelde ekseri şeydir abi.
Hmm, dörttür.
dört disk vardır. Evet. Süratli olduğu için evet.
Ben bunu iki sanıyordum. Dörtmüş.
Yok, dört disk vardır.
Şu da çıkmış buradan bak. Geçen gün ben bunu gördüğümüz şey Enes bu. Ama bunun da şeyi çıkmış.
Şimdi abi şöyle söyleyeyim. Bu teller artık yani teller artık nihayet doldurmuş.
Değil mi?
Çünkü bak görüyor musun? Dışı artık bitmiş yani.
Evet. Bunlar el freni teli mi?
El fren teli sağ sol. İkiler onlar şunlar.
Öğreniyoruz bak, bizim o gün yer alta baktık, tel dedik ya de, şey dedik, demirler sarkmış falan dedik.
Evet. <clears throat>
Meğerse el freni teliymiş. Değişiriz abi onları da.
Bu hissetmesi yok mu abi?
Hı?
Hissetme yok mu arabada?
İstepne yokmuş abi. <laughs> Yokmuş abi.
Mesela hissetmenin yeri burada bir demir olacak. Buradan böyle takı tabii şuradan da böyle bir bağlantısı olacak.
Öyle mi? Ya abi bu arabalar şimdi spor ya. Bunlarda akü, klima da yok.
Kaldırıyor.
Klima da yok. Görmemişsindir belki altta. O klimayı da kaldırıyorlar.
Ha.
Hem ağırlığından dolayı hem de arabanın ömrünü falan kısıyor diye. <laughs> Spor araba. Biri almış bunu toplamış işte abi.
Evet.
Satıldı. Klasik gene. Ama en azından güzel toplanmış gibi geldi bize. Hoş geldi.
Ama işte dediğim gibi işte mekanik aksamlarını şey yapamıyorlar abi. Mekanik aksamları şey istediğin gibi bulamıyorlar işte.
Evet.
Mekanikte biraz. Arabanın dışında albenisi var ama mekanikte biraz.
Mesela şanzıman mekanik dediğin şanzıman oluyor değil mi?
Aynen mekanik onlar giriyor. Mekanik işte ön takım, şanzıman, motor, mekaniğe giriyor bunlar zaten bütün işler, evet.
Motor. Evet.
Hani biz en azından hani bir acil bir durumun bir şeyin var mı?
Okey.
Hani onu bir tespit edelim.
Ha ona bakalım dedik.
Artık onu da sen kendin bir gün karar vereceksin. Dediğim gibi yani bir iki gün araba kalabilir.
Tamam abi, sıkıntı yok. Biz de kalırız burada.
Yani veya üç gün. Yani ona kalacak.
<laughs> Seviyoruz sanayiyi.
Yani işte. Vay Özcan ustamız.
Vay Özcan Usta.
Orayı çeker.
Çekiyor Özcan Usta bak. Özcan Usta geldi.
Abi ne oldu? Zayıflamışsın abim ya.
Zayıfladık abi. Spor yapıyoruz abi. Bu arada Özcan abimizi hatırlıyorsunuz. Akülü arabayı boyayan kişiydi. Parçaları boyuyoruz.
Adem Usta var. Adem Usta'nın yanına gideceğiz birazdan da. Ona da yanına uğrayacağız. Girişte gördük Adem Usta'yı bu arada. Bunu aldık. Bunu boyayacağız şimdi.
Bu, bu da mı akülü araba?
<laughs> Abi bu akülünün bir tık üstü işte bu.
Evet akü, evet akü var.
Akülünün bir tık üstü bu oldu abi. Evet gençler, artık aracımızı alabiliriz. Arkadaşlar bu arada bu işin adını biliyor musunuz? Seyyar. Seyyar biliyor muydun Enes?
Seyyar mı?
Tabii seyyar. Seyyar iş, seyyar iş.
Seyyar iş. Yani hareket.
<laughs> Şu ayaklarını çekiyorum. Okey. Bu tarafı bir kontrol et yine istersen. Doğru yapmış mıyım? Nasıl kardeş? Ne tarafa gidelim? Şuraya bir çekeyim önce de. Okey. Ee, hemen Adem Usta'nın yanına bir gidelim gelelim. Arkadaşlar akülü arabamızın kaportasını doğrudan e, dağıtıp tekrardan birleştiren efsane isim. Yine bu videonun başında sana ilk girdiğimizde karşılaştığımız isim Adem Usta'nın yanına geldik. Bakar mısın şuraya? Adem Usta felaket bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Nasıl bıraktıysak aynısını abi.
Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sağ olun abi.
Ne yapıyorsun abi?
Yani boyumuzdan büyük işler yapıyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun abi mesela şu an?
Abi şimdi göçükleri çekiyoruz.
Göçükleri mi?
Hı? Tabii.
Ha, şunun gibi göçük vardı orada.
Tabii burada göçük vardı. Boyasını kazıyoruz. Ondan sonra böyle makineyle göçüklerini çekiyoruz.
Vay be.
Şişlerini.
Sen bu arada yapabilirsin. Devam edebilirsin yani.
Kameraman arkadaşımız değiştirmişsin.
Evet değişti. Ta tafa vardı o zamanlar. Hatırlıyor musun tafayı?
Tafo.
<laughs>
<laughs> Özcan Usta'nın ta tafosu.
Aynen Özcan abinin tafası.
Ne ikram edeyim size?
Abi hiçbir şey ikram etme. Sana kolay gelsin. Sen acelem varmış, biz kaçıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok abi. Çok görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Kendine bak. Çok görüşürüz ne demek ya? Şimdi bazen kelimelerim şaşırıyor.
Ha gel gel.
Geldik. Ya alabilirsin abi. Al abi al.
Al lan hadi.
Lan makine ne kadar sanki iki bin yirmi iki model be. <laughs> Erdoğan ustam. Biz kaçıyoruz abi.
Efendim abi. Tamam Cihan abi.
Sen bana senden haber bekliyorum abi.
Tamam.
Ben hazırım. Zaten buradayım, yakınım, senin dibindeyim.
Tamam Cihan abi. Tamam.
Görüşürüz abim.
Tamam Cihan abi, sağ ol. Allah razı olsun, sağ olasın abi.
Kolay gelsin. Çok sağ ol. Kolay gelsin kardeşim. Kendine iyi bak.
Abi bas şunun üstüne <laughs> zıplayalım.
Arkadaşlar uçmadım mı? Ha? Kardeşim Enes, Allah'a emanet ol.
Abi bas.
Takıyorum vitesi.
<laughs> Tak.
Arkadaşlar gördünüz mü orayı? Görüyorsunuz mu Enes? Gösterdim mi? Uçuyorum. Buradan direkt eve gidiyoruz zaten. Bak ev on arkada. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Kardeşim benim Fast and Furious. Devam. Hadi bakalım. <laughs> Yok tabii ki de yapmıyoruz arkadaşlar. O kadar da değil ya. Yapmayın gözünü seveyim ya. Ama baksana Enes, çeksene. Harbi tam uç.
Tüm gençliğin hayali abi.
Tam değil mi? Hep herkesin hayali. Filmlerde gördüğümüz sahne. Harbiden öyle.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be.
Kosif neredesin? Almışsın veledi gitmişsin.
Oğlum servise gittik geldik sabahtan. Rexx yapma gözünü seveyim kardeşim.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum bırak artık kıskançlığı, gözünü seveyim ya.
Ya ne kıskanacağım Kosif?
Allah. Hastalandı kardeşin, hastalandı. Hastalandı. Haberin yok senin.
Nereden haberim olsun benim ya?
Öyle değil mi arkadaşlar? Siz biliyorsunuz. Hastalandı. Cico hasta. Cico'nun ufak bir birkaç gün hastanede kalması gerekiyor. <laughs> Hastanede değil, serviste kalması gerekiyor. Yakında bir ufak bir iki gün ayrı kalacak. Burada tek kalacağım, merak etme.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol yine de. Yine de sağ ol. Ama yufka yürekli Rexx. Gördünüz arkadaşlar, hemen geçmiş olsun dileklerini iletiyor. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Sen uykuna devam et. Biz bir videoyu kapatacağız, tamam mı?
Konuşmamız lazım Kosif.
Hadi bakayım. Hadi. Hadi Rexx, öpüyorum seni. Canım benim, geleceğim birazdan yanına. Evet arkadaşlar, bugün neler yaptık hemen kısaca bir özet yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi şanzımanda bir sesimiz vardı. Onu söyledik Erdoğan Usta'ya. Erdoğan Usta da onu yapabileceğini söyledi. Tabii yapabilmesi için de önce açıp bakması gerekiyor ve onun için de daha büyük bir zaman gerekiyor. Müsait zamanda bize haber verecek ve şanzımanı yaptıracağız arkadaşlar. Onun dışında da aracın ön takımlarında vesaire böyle aciliyeti olan, bize sıkıntı olabilecek bir sorun var mı diye de hem lifte kaldırdık ve baktı. Herhangi bir sorun görmedi zaten. Arka tarafına da baktı, ön tarafına da baktı. Değişen parçaları var tabii ki de, onları söyledi. Ama arabada şu an için aciliyeti olan bir durum yok dedi. Biz de bizim de içimiz rahat oldu. Yani artık gazlarken kardeşim, tamam mı? Fırrrr dibine kadar basıyorum. O yüzden de gelirken biraz bastım arkadaşlar. Yani kafa rahat ediyor işte. Bu, bu, bunu yapmam gerekiyordu benim. Mental açıdan biraz daha kendimi iyi hissetmem için. Öyle yani arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa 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 pa.